Sevgili genç ve evlenecek olan kardeşlerim, bu sohbet özellikle sizlere gelsin. Niçin evlenmeliyiz sorusu. Bazen nişanlılık arefesinde nişanlı adayları birbirine sorar. Niçin evlenmeliyiz? Zinadan korunmak için ya da çoluk çocuk sahibi olmak için diyenler olur. Ki genelinin verdiği cevap budur. Gerçekten olması gereken bu mu? Yoksa evlenin, imanınız artar hadis-i şerifi mi? Zinadan kurtulmak için evlenenlerin maalesef zina yaptıklarını birçok kez duyduk. Çoluk çocuk sahibi olmak isteyenlerin ve bu niyetle evlenenlerin maalesef çoluk çocuk sahibi olamadığını birçok kez gördük, şahit olduk. Ama imanı artsın diye evlenenlerin Allah'ın izniyle ne zinaya düştüğünü ne de çocuk olmama imtihanı karşısında yıkıldığını görmedik. Çünkü onların hayata bakışı evlilikte de iş hayatında da doğumundan ölünceye kadarki olan zaman diliminde sadece Allah rızası içindir. Neden evlenecekmişiz demek ki? Sadece imanımızın artması. Evlilik ile Allah Azze ve Celle'nin rızasını daha da güzel bir şekilde kazanacağımız için. Kardeşlerim, evlilik imanla birlikte rahmet olur. İmansız, amelsiz bir evlilik zahmetten başka bir şey değildir. Acizane tavsiyemiz, evlenin. İmanınızı eyleme dökmüşseniz. Ama eyleme dökülmemiş bir imanınız yoksa bir an önce nasuh tövbe edin. O şekilde evlenin. Yüce Rabbim evlenecek olan kardeşlerimize huzurlu, mutlu bir yuva nasip eylesin. Acizane tavsiyemiz Furkan Suresi 74'ün ezberlenip secdelerde dua halinde okunmasıdır. Allah mübarek etsin.